Selamlar sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, nasılsınız? Umarım her şey yolunda ilerliyordur. Şimdi bu hafta rüya gibi başlayabilir ama sonu böyle hani nasıl desem kendinle karşılaştığın bir aynaya dönüşebilir aslında. Şimdi haftaya başlarken hem Merkür'ün hem Jüpiter'in senin on ikinci evine geçmesiyle, yani Yengeç burcuna geçmesiyle başlıyoruz ki bu da zihinsel anlamda biraz içe döndüğün, perde arkasında belki çok fazla şey düşündüğün, bazı konuları dillendirmeden önce kalbinden geçirip tarttığın bir evrenin başladığını gösteriyor. Merkür buradayken düşüncelerini yüksek sesle paylaşmadan önce bin kere düşündüğün bir zihin hali getiriyor sana. Belki kimse bilmiyor ama sen geceleri uyuyamıyorsun. Kafanda dönen tonlarca diyalog var. Bir arkadaşına söyleyemediklerin, bir işte içine sinmeyen detaylar, geçmişte yaşanmış, üstü örtülmüş konular, bir sürü böyle aslında mesele karşına çıkıyor. Ve Merkür buradayken kelimeler daha fazla içe akmaya başlıyor aslında. Burada ne iyi gelebilir sana? Yazmak, anlatmak, rüyaların, bunları belki yazmak, eski defterlerin açılması gündeme gelebilir. Ama özellikle burada bu tarz alanlarda yazmak ve kendini ifade etmek sana iyi gelebilir. Ve burada aslında Satürn ve Neptün'ün de yaptığı sert açılarla beraber sezgisi olarak çok net bir şeyleri hissediyorsun ama mantığın dur ya bu kadar da emin olmayalım diyor olabilir. Yurt dışına çıkma planı yapıyorsundur ama vize sürecin çok karmaşıktır. Belki eğitim almayı düşünüyorsun ama değer mi acaba dediğin sorular vardır. Ya da hayatında ilk defa spiritüel bir yolda gitmek istiyorsun ama yakın çevren buna karşı çıkıyor veya senin o içindeki ses bunu anlamsız buluyor olabilir. Bu noktada senin için şunu hatırlamak çok önemli olacak. Kendinle inatla böyle inatlaşmaktan, hani inancın, yani kendine inatla aslında inanmaktan hani vazgeçme anlamında söylüyorum bunu. Kendine o inancını kaybetme. Her histe doğru demek değil burada. Evet ama ayırt etmeyi öğreniyorsun zaten bu hafta. Hissinle gerçek arasındaki farkı fark ediyorsun ve seni çok daha bilge birine dönüştürebilecek de bir sürecin olabileceğini söyleyebiliriz bunun. Venüs'ün Plüto ile olan karesiyle beraber de aslında kariyer alanın, ilişkiler alanı etkileniyor. Burada belki böyle biraz bu alanlarda hani güç savaşına girebilirsin. Özellikle iş yerinde daha böyle otorite gördüğün kişilerle, müdürün, iş ortaklarınla ben haklıyım savaşı gibi değil de hani Ben burada aslında kimim gibi bir gündemin olabilir. Bir ilişki içinde seni değersiz hissettiren duygusal tavırlar var mı? Bazı düşünceler, konuşmalar var mı? Bu olabilir. Ya da çok emek verdiğin bir işte neden görünmüyorsun? Bunlara birazcık bakmaya zorlayabilir bu açı seni. Ve bu güç bazen de geri çekilmekle alakalı olabilir. Sen bu geri çekilme cesaretini de kendinde bulabilirsin. Çünkü bu da aslında bazen bir cesaret işidir. Bunu fark edebilirsin. Bu hafta daha doğrusu hani eğer ilerlemen gerekiyorsa ilerleyeceksin, geri çekilmen gerekiyorsa da cesaretle geri çekileceksin. Biraz hayatın o akışına bırakmayı öğrenmeni gerektirecek bir süreç seni bekliyor diyebiliriz. Fakat Mars'ın Şiron'la güzel destekleyici bir açısı var ki bu da aslında bir şifalanma enerjisi getiriyor. Özellikle eğitim alanın, inançların, akademik kariyer, bunlarla alakalı gündemin varsa bu yurt dışı işlerin. Burada evet ben bu konularda yaralandım ama artık bu beni durduramaz deme şansın olacak. Mesela daha önce sınavda bir herhangi bir sınavda, bir işte, bir belki dille alakalı bir konuda, yurt dışı ile bağlantılı bir işte başarısız oldun. Şimdi ama buralara yeniden hazırlanacaksın. Bu planların yattı ama belki artık yepyeni bir rota belirleyeceksin sana, kendine ve burada aslında eğer düşmüşsen bu alanlarda oradan tekrar güçle ayağa kalktığını göreceksin. Mars-Uranüs arasındaki kareyle beraber de birazcık bu bomba etkisi yaratıyor. Şöyle olacak: bireysel olarak iraden, arzuların, ben böyle istiyorum dediğin her şey güçlü bir şekilde açığa çıkacak ve biraz burası kariyer alanında açığa çıkacak. Bu iş bana artık göre değil artık deyip istifa etmek ya da ben artık kendi işimi yapmak istiyorum demek ya da e, burası fazla sıradan benim için demek gibi bazı süreçlerin de olabilir. Buralarda ani beklenmedik bir yeniden kariyer rotası hazırlama gibi gündemlerin olabilir ya da beklenmedik, hiç ummadığın bir yerden bir teklif alabilirsin. Bulunduğun iş yerinde ani bir görev değişimi olabilir. Biraz hem seni sahneye çıkartacak hem de aynı zamanda şaşırtacak, şoke edecek bir gelişme diyebiliriz. Ve haftanın önemli gündemi Yay burcundaki dolunay. Bu dolunay seni aşk hayatından etkiliyor. Çocukların varsa eğer bu alandan etkiliyor. Eğlence alanından etkiliyor. Burası aslında senin doğuştan gelen parlayan tarafın ve bu dolunayla birlikte ben artık kendimi tutmayacağım. Ben artık sevdiğim gibi seveceğim. Ben artık içimdeki sanatçıyı susturmayacağım. Ben artık o içimdeki çocukluğa bağ kurmaktan kendimi alıkoymayacağım diyeceksin. Eğer aranızda aşk acısı çekenler varsa bu dolunay sizin için de bir kabullenme, özgürleşme zamanı olacak. O beni sevmedi ama ben sevdim diyebilmek, burayı kabul edebilmekle alakalı bir gündemin olacak. Yeni biriyle tanışanlar için flörtler derinleşebilir, bir şeyler burada açığa çıkabilir.
Ama bir yandan özgürlük ihtiyacı da olabilir. Dediğim gibi çocuk sahibi olanlar çocuğunuzla gurur duyacağınız bir haber alabilirsiniz. Ya da hobilerle alakalı, eğlenceyle alakalı, bu kutlama enerjisiyle alakalı bir şeylerin tamamlandığı, aydınlandığı bir süreç sizleri bekliyor Yay burcundaki dolunayla birlikte. Bu hafta önce bir derin sulara gidiyorsun. Karanlıkta belki biraz bekliyorsun. Sonra da gökyüzü sana diyor ki hadi ortaya çık. Ama artık gerçekten kim olduğunu bilerek çık diyor. Kimi zaman içine döneceksin, kimi zaman da haykıracaksın. Ama her adımda daha çok sen olduğun bir hafta olacak. Kariyerin, aşk hayatın, duyguların, planların hepsi seni aslında kendi merkezine geri çağırıyor ve kendi merkezini bulduğunda o içindeki çocukla el ele şahane bir haftanın bitişini beraber kutlayacaksınız. Haftanın meditasyonuna hoş geldin. Bu alan senin. Bu an sadece senin için. Şimdi olduğun yerde, bulunduğun ortamda bir süreliğine sadece her şeyi bırak. Zihnini meşgul edenleri, sana yük olanları, hatta bu meditasyonu doğru yapma isteğini bile. Sadece kendine izin ver. Olmaya, hissetmeye ve hatırlamaya. Şimdi hazırsan gözlerini yavaşça kapat ve tüm dikkatini burnundan girip çıkan nefesine yönlendir. Burnundan derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Tekrar derin bir nefes al ve bırak. Bir kez daha derin bir nefes al ve bırak. Şimdi nefesinin doğal ritmine dön ve onunla birlikte bedenini dinlemeye başla. Başından başlayalım. Alnın yumuşasın, kaşlarının arası gevşesin, çenen serbest kalsın, omuzların yavaşça aşağıya doğru aksın. Sırtın gevşesin, bedenin yavaş yavaş yumuşasın. Sanki eriyormuşsun gibi. Gittikçe daha hafif, daha sessiz. Bütün bedenini tara ve rahatlat. Şimdi iç dünyana doğru bir yolculuğa çıkalım. Bu hafta seni yoran, aklını kurcalayan bir düşünce varsa ya da kalbinde taşıdığın bir kırgınlık, bir belirsizlik, bir soru işareti. Sadece onu bu ana davet et. Yargılamadan, değiştirmeye çalışmadan, sadece yanında olduğunu bilerek. Şimdi o duyguyu bir renkle hayal et. Sana nasıl görünüyor? Yoğun mu? Dağınık mı? Işıklı mı yoksa karanlık mı?
Ve şimdi o duyguyu bulunduğun yerden bir ışık topuna doğru dönüştür. O ışığı yavaşça eline al ve ona şunu söyle. Seni görüyorum, sana teşekkür ederim. Artık gitmene izin veriyorum. Işığın yavaş yavaş ellerinden, avuçlarından gökyüzüne yükseldiğini hayal et. Hafifliyor, yükseliyor ve gökyüzünde eriyip kayboluyor. Şimdi bir boşluk oluştu. O boşluğu senin yeni bir halin dolduracak. Daha net, daha güvenli, daha sakin bir halin. Kalbinin tam ortasındaki o kıvılcımı hayal et. Sıcacık, altın gibi ışıldayan bir kıvılcım. Her nefes alışında yavaş yavaş büyüyen bir kıvılcım. Giderek tüm göğsünü sarıyor ve oradan tüm bedenine yayılıyor. İşte bu senin öz ışığın, senin gücün, şefkatin ve yeniden başlama cesaretin. Burada bir süreliğine kal, bu hislerle kal. Şimdi bulunduğun yere geri dönmeye hazırlan. Ama bu kez biraz daha hafif, biraz daha sen ve biraz daha tamamlanmış olarak. Hazır hissettiğinde derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Ellerini yavaşça hareket ettir. Omuzlarını döndür ve gözlerini açmadan önce kendine şunu söyleyebilirsin. Bugün kendi iç gücümle ilerlemeyi seçiyorum. E, dilersen burada biraz daha kalabilirsin. Dilersen, hazırsan yavaşça gözlerini açabilirsin. Bu his hep seninle ve gücün hep senin o kendi içinde, o kıvılcım sen ne kadar büyütürsen orada. Ne zaman istersen buraya bu hafta geri dönebilirsin. Umarım senin için çok şahane ve güzel bir hafta olur. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere. Sevgiler.